Animated, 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 animated.
Pyrex whippa, çabucacık oluyorum gangsta. İstersen tüttür İstersen gece boyu at. Arada bir arabada gangsound. Night lovell açıyorum sıra dark light. Gecelere gömülürüm ekran. Seni çekemiyor kameraya yaklaş. Bunu biliyo mu bütün alem? Yazıyorum her sözü babama ithafen. Beni o anlıyor sadece manen. Sevemiyor beni dışladı kendi ailem bile. Hapları yutuyorum küçüklüğümden beri. Doğru yolu bulamıyorum zaten. Ama yazıyorum efsane şiirler. Tutmayacak olmasını bilmeme rağmen beni geçemezsin, yapabileceğim tarzları bilemezsin. Hayvan gibi flow yapan bir rapçi değil, sıradan biri olmayı isterdim. Adaletli vicdan sahibi bir insan gibi sistemi sikmezdim. Ve de rap yerine bir pop yapsaydım tüm şirketler altımda inlerdi. Yeah. Güneş hep batıyor doğudan. Her şeyi mahveder insan. Sizle aynı havayı soluma. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan. Güneş hep batıyor doğudan. Güneş hep batıyor doğudan. Her şeyi mahveder insan. Sizle aynı havayı soluma. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan. Güneş hep batıyor doğudan. Ne çabuk çıktım komadan. Dört dörtlük yaz. Öldük öldük dirildik hep sonra tekrardan öldük. Bunu bilmelisin ben değilim kör. Alev aldığında bir tutam suyla söndün. Sen hayatı çok toz pembe gördün. Bütün galaksi etrafımda döndü. Seni sevdim hep çok değişmene de rağmen. Bunu bildiğin için yerin dibine gömdü. Umrumda değil artık yaşayacağım hayatım boyunca sadece tek. Kulaklığı taktım sahilde yürüyorum, dalgalar boyumuzu aşmaz pek. Hafif bir yağmur var havada, gözlüğü çıkarttım daha net böylece. İnsanlar kaçışıyor evlerine, ben oturdum kaldım öylece. Bence güzel bir hayat yoktur, bildiğim kadarıyla söyledim. Tek eşli bir kadın yoktu, ben de çocuk yapmayı denemedim ha. Eski sürtük çok yordu, kalbimi İsa gibi çarmıha gerdim. Genellikle indie dinliyorum, bana sakinlik ve huzur getirdi. Yeah. Güneş hep batıyor doğudan. Her şeyi mahveder insan. Sizle aynı havayı soluma. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan. Ne çabuk çıktım komadan.